Merhaba, ben Doktor Aslı Kazgan. Psikiyatristim ve psikiyatri alanında bilgilendirici videolar hazırlıyorum. Antidepresan kullanan bazı hastalar bir süre sonra duygusal olarak donuk hissettiklerini söylüyorlar. Yaptıkları şeyleri eskisi kadar keyifli bulmuyorlar. Bu videoda yaşanılan bu duygusal körelmeden bahsedeceğim. Örneğin kaygı bozukluğunuz var ve aldığınız antidepresan gerçekten de size iyi geldi, şikayetleriniz azaldı veya depresyonunuzdan kaynaklanan duygusal acınız azaldı. Ancak sanki duygularınızdan arınmış gibi hissediyorsunuz. Daha az ağlama, daha az gülme, daha az öfkelenme, daha kayıtsız olma. Yaşanılan bu donuk duygusal duruma duygusal körelme diyoruz. Antidepresan kullanan her yüz kişiden yirmisinde veya altmışında görülebiliyor. Peki bu neden olur? Neden hakkında kesin bir bilgimiz yok ancak bazı tahminler var. Örneğin depresyonda bazı beyin bölgelerinde serotonin, dopamin ve noradrenalin gibi kimyasalların dengesinde bir bozulma görülüyor. Tedavi etmek için de yine bu kimyasalları düzenlemeye yönelik ilaç tedavileri veriyoruz. Yani antidepresan ilaçlar bunlara etki ederek hastalıkları tedavi ediyorlar. Eğer ağırlıklı olarak serotonine etki eden bir antidepresan alıyorsanız dolaylı olarak beyindeki ödül merkezimiz bu bölgede dopamin azalabiliyor. Dopaminin baskılanması duygu aralığımızı daraltır. Sizi zevkten mahrum bırakabilir. Daha motivasyonsuz hissedebilirsiniz. iki bin yirmi üç yılından çok yakın tarihli bir araştırma başka bir neden olarak yine dopaminin olduğu pekiştirmeyi gösteriyor. Bu şu demek, zevk aldığınız veya mutlu olduğunuz bir şey yaptığınızda aynısını tekrar yapmak istersiniz. Acı verici bir şey yaptığınızda tekrar yapmamak istersiniz. Yani yapmak ve yapmamak. İşte bu davranışlarınızı güçlendiren mekanizmadır pekiştirme. Çalışmada az önce bahsettiğim özelliklere sahip antidepresanı hastalara vermişler ve bu kişiler mutluluğa da acıya da daha duyarsız, daha umursamaz davranmışlar. Yani ilaçlar pekiştirmeyi etkiliyor gibi görünüyor. Bu durumu yaşıyorsanız lütfen doktorunuza danışmadan ilacınızı kesmeyin. Tedavinizde herhangi bir değişikliği ancak doktorunuz gerçekleştirebilir. Çünkü bir tedavi süreci içerisindesiniz ve tedavi edilmemiş ruhsal hastalıkların bedeli çok daha ağır olabilir. Duygusal körelme her hastada görülmez ve tedavi edilebilir bir durumdur. Bunun için tedaviyi kesmeden de yapılacak bazı şeyler var. Yani doz değiştirilebilir, ilaç değiştirilebilir, ek olarak psikoterapiye başlanabilir, egzersiz, sağlıklı beslenme gibi yaşam tarzı değişiklikleri durumu iyileştirir. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.